Hadi yeğenim hadi. Benim sana ayıracak zamanım bu kadar. Kızımla torunumu daha fazla yorma. Öyle göstermelik babaya ihtiyacı yok benim kızımın.
Yapma. Beni zorlama.
Ama öfkeyle kalkan zararla oturur. Önce bir sakince düşünmek lazım.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Cihan'ın Beyza'ya karşı düşmanlığının büyümesi Beyza'yı Hançer'e karşı daha da öfkelendirecek, Beyza Hançer'in şirketten gitmesi için yaptıklarına pişmanlık duyacak, Hançer başarabilmek için her şey yapacak, öte yandan Mukadder ise onu tehdit edenin Derya olduğunu anlayacak, Derya'yla büyük bir yüzleşme yaşayacak, Derya'yı durdurabilmek için elinde gelen her şeyi yapacak, Mukadder Mine'nin bildiklerini öğrenmesiyle içine bir umut doğacak ve Hançer'in bebeğinin oğlunun olduğuna inanacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.